Merhaba, bugünün güzelliklerini benimseyin. Kendi hayatınızın yönetmeni olduğunuzu hatırlayın. Sabahları kalkarken enerjiyi çekin ve bir gün daha hayatınıza şükranla başlayın. Kendinize, içsel gücünüze ve çevrenizdeki olumlu etkilere odaklanarak gününüze pozitif bir başlangıç yapın. Merhamet, anlayış, dirayet ve bağışlama için teşekkür edin. Aileniz, gönüllüler, sevdikleriniz ve yaşamınıza dokunan herkes için minnettarlık duygularınızı ifade edin. Kendinize olan sevginizin ve kabulünüzün bir ifadesi olarak günü selamlayın. Hayatta istediğiniz değişiklikleri yapmak, hedeflerinizi gerçekleştirmek ve kendinizi ifade etmek için bir gün daha verildi size. Bu güzel günü değerlendirin ve hayalinizdeki yaşamı inşa etmek için attığınız adımların tadını çıkarın. Kendi gücünüze ve yeteneklerinize odaklanarak her geçen gün kendinizi daha da güçlendirdiğinizi hissedin. Başarı sadece zihninizdeki olumlu düşüncelerin bir yansımasıdır. Bu nedenle kendinizi sürekli olarak güçlü, yetenekli ve başarılı olarak tanımlayın. Unutmayın ki her gün bir başlangıçtır ve sizin yaratıcı gücünüz, olumlu düşünceleriniz ve pozitif eylemlerinizle şekillenir. Bugünü, hayalinizdeki mükemmel günü yaşamanın bir adımı olarak kabul edin. Çünkü sizin için en iyi olan, zaten sizin olan şey için teşekkür edin. Para, yaşamımızın temel bir gerçeğidir ve her birimiz ona farklı bir perspektiften yaklaşırız. Kimimiz için sadece elde etmek için yoğun bir çaba gerektiren bir araçtır. Kimileri ise bu aracı elde etmek için daha sakin ve stratejik bir yaklaşımı tercih eder. Evlenmek, bazılarımız için bu finansal yolculukta bir adım olabilir. Ancak unutmamak gerekir ki, kayınpederinin mali durumu suç babanın değil, tamamen kendi seçimlerimizindir. Her birimizin yaşadığı ortam, finansal durumumuzu şekillendiren bir faktördür. Para birimini düzenlemek, çevresel koşullara adapte olmanın bir yolu olabilir ve bu zenginliği etkili bir şekilde artırmanın bir stratejisidir. Ancak bu stratejileri bilmek ve doğru seçimleri yapmak, genellikle hayatımızın bir parçası olan okullarda öğretilmesi gereken temel konulardan biridir. Bu videonun içerdiği düşündürücü kısımlar nedeniyle birçok kişinin tepki verebileceği bir yapıya sahip olabilir. Ancak yine de bir zenginin bakış açısını yansıtan ünlü ve ironik sözle cevap veriyorum. Sakin ol. Hayat, seçimlerimizin bir yansımasıdır ve doğru adımlarla finansal başarıya ulaşmak mümkündür. Yeter ki sakin kalarak bilinçli seçimler yapmaya odaklanalım. Matematik ortada doğal, mantıksız geçirebileceğiniz bir yol var.
Zenginleşmek istiyorsanız, gereksiz harcamalarınızı kısmak önemlidir. Zenginlik sadece ne kadar kazandığınızla ilgili değil, daha çok ne kadar harcadığınız ve ne kadar tasarruf ettiğinizle ilgilidir. Gelirinizin %1'i bile olsa önceden tasarruf yapmak önemlidir. Kitabın bağlamına bağlı kalarak konuyu biraz daha yerelleştirmek istiyorum. Vehbi Koç'un şu konuşmasına bakın. Çok tamahkar, çok cimri değilim. Yemez, almaz tamamıyla yanlıştır. Ben lüzumsuz paraya harcamalarınız aleyhindeyim. Otomobilim var, sport bir arabam var, Mercedes'e binebilirim, daha yükseğe izinliyim. Ama onu kabul eden genim için doğru değil. Bir lise yaptıracaksın, bir hayır işi yapacaksın, bir üniversite yaptıracaksın. Ne bileyim, memlekete sağlıklı bir iş yaptıracaksın. Ona para hiç esirgemezim. 10 milyon, 20 milyon gider. Ama 20 lira içinde kıyameti koparırım. Kendi zenginlik imparatorluğunuzu inşa etmek istiyorsanız, tasarruf etmek ve yatırım yapabilmek için gereken şey, gereksiz harcamalarınızı kısmak ve hemen alıp kullanmaktan kaçınmaktır. Bir dur, bir dur. Ya fritöz bu, ya kredi kartınız. Zor gidiş ve haftada 3-4 defa dışarıda yiyorsanız, Vehbi Koç'un bu bakış açısını izlemenin faydası vardır. Ortalama bir insan gibi harcama yapamazsınız. Daha az harcama yapmak, zenginleşmenin sadece ilk adımıdır. Zengin insanlar genellikle tutumlu insanlardır. Az harcadıkları için çok yatırım yapabilirler. Bu serveti büyütmenin püf noktası, her kuruşun değerli olduğunu bilmekle birlikte bazılarımız için barınma ve gıda bile lüks hale geldi. Bu durumda ne yapmalıyız? Bu videoda detaylı bir şekilde anlatılan kayıt yapma, bir yetenek geliştirebilme ve internete dayalı bir yetenek edinme konuları birçok kişi için zor ya da imkansız gibi görünebilir. Ancak bu düşünce, genellikle oyunu oynamamak veya zihinsel boyutta bu oyunu oynayarak kendinizi rahatlatmanın veya boyutunuza zarar vermenin bir sonucudur. Eğer bu zorluklarla başa çıkamıyorsanız, bulunduğunuz noktada şikayet etmenin anlamı yoktur. Kimse sizi bulunduğunuz yerden kaldırmayacaktır. Kalkmak istiyorsanız biraz çaba harcamanız gerekecektir. Şikayetlerinizin anlamı yok. Çünkü kimse sizi bulunduğunuz yerden kaldırmayacak. Kalkmak istiyorsanız biraz yorulmanın gerektiğini unutmayın. Bulunduğunuz şikayetlerinize göre hareket etmek yerine çaba harcamanız önemlidir.
Bu, yatırım yapmak ve kendi zenginlik imparatorluğunuzu oluşturmak istemenize bağlıdır. Ancak yatırım yapabilmek için gereken şey, tasarruf etmeyi öğrenmek ve hemen alıp kullanmamaktır. Harcamalarınızı kısın, birikimlerinizi mümkün olan en kısa sürede yatırıma dönüştürmeye çalışın. Borsalar 10 yıl kapalı kalsa bile elinizden geldiğince değişmeyen bir yatırıma sahip olun. Zamanın ne kadar hızlı geçtiğini ve biriktirdiğiniz varlığın önemini anlamak için Smart Working, akıllı çalışma stratejisini benimseyin. İbn Haldun'un dediği gibi, insan yoğunlaştığının çocuğudur. İkinci en iyi zaman şimdidir. Bu nedenle takipte kalmak önemlidir.